Merhabalar. Bundan sonra daha profesyonel bir tasarımla devam edeceğiz. Ve sohbetimizde kullanıcı isimleri ve resimleri de dahil edeceğiz. Bunları dahil edebilmemiz için Redis kullanıyor olmamız gerekiyor. Fakat bunları kullanmadan önce bir tasarıma ihtiyacımız var. Düzgün bir tasarıma. O yüzden bunu Bootstrap Framework ile yapmaya başlayalım. Bu dersi ikiye ayıracağım. Birincisinde H T M L ve C S S tasarımını, ikincisinde de jQuery ile JavaScript kodlarını ekleyeceğiz. Ve şimdi H T M L C S S kodlarını yazmaya başlayalım. Öncelikle Download Bootstrap kısmından C D N'i ekleyelim. En yukarıya. Bootstrap'ı ekledim. Şimdi yeniledim ve Bootstrap aktif oldu. Şimdi tasarım şu şekilde olsun. Aynı Twitter gibi sol tarafta kullanıcının profili olsun, sağ tarafta da tweetler listelensin. Bunu nasıl yapabiliriz hızlı bir şekilde? Hemen aşağı iniyorum. Biraz büyüttüm. Ve burada diyorum ki div I D eşittir. Bunun I D'si ne olsun? Right. Ve div'i kapatıyorum. Bir tane daha belirliyorum div. Bunun I D'si de left olsun. Bu sağ, sol tarafta olacak. Ve div'i kapatıyorum. Script head tagların arasında bir tane de style tagları oluşturuyorum. Style ve burada kodları belirleyeceğim fakat bundan önce şöyle bir şey yapıyorum. Bunların başına bir div daha ekliyorum. Hepsini kapsayan div. Bu divin I D'si de kapatayım. I D eşittir section. Tamamını kapsayan section. Sağ taraftaki right, sol taraftaki de left. Şöyle. Kaydettim ve diyorum ki I D'si section olanın kodları bunlar olacak. Genişliği sekiz yüz piksel olsun. Yüksekliğini belirtmiyorum ve margin'i sıfır auto. Şimdi background color'ı da gri olsun. Şimdi bunu yaptıktan sonra section içine bir şeyler yazayım hemen görmek için. Gördüğünüz gibi sekiz yüz piksel oldu. Ben bu sekiz yüzü altı yüz yapıyorum. Daha küçük olsun. Evet. Şimdi diyorum ki öncelikle left'ten başlayacağım. Left. Bunun genişliği dört yüz piksel olacak. Yüksekliği üç yüz piksel olsun ve background color'ı gri olsun. Şimdi green olsun. Tabi bunun içinde de yine hiçbir şey olmadığı için bu da gözükmüyor. Bunun içini de şimdilik boş bir şekilde dolduralım ve right'a gelelim. Right'ın da özellikleri aynı şekilde. Fakat float right diyorum, sağa yaslasın fakat rengi yeşil olmasın da mavi olsun. Şimdi yeniledim. Bunu da left'e float edeyim. Float left. Şimdi gördüğünüz gibi dört yüz piksel hata verdi. Şunları üç yüz piksel olarak değiştiriyorum. Ve şimdi ortalandı. Sol tarafta üç yüz piksel, sağ tarafta üç yüz piksel ve şöyle olsun ki şununki altı yüz piksel olabilir. Tamamdır. Şimdi sol tarafa bir kayıt paneli ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirim? Öncelikle left kısmına geliyorum ve buraya diyorum ki image. Burada kullanıcı adı ve resmini isteyelim kişilerden. Input class Şunu kopyalayayım. Aşağısına yapıştırıyorum. Ve bunun ismi de image olsun. Şimdi bu kullanıcı adı, bu da resmi istiyor. Altına da bir tane buton koyuyorum. Bu butonun I D'si I D'si register olacak ve içinde de register me yazacak. Bunun I D'si image olacak. Bunun I D'si de username. Şimdi register me sınıf olarak da btn btn info. Şunu ortalayalım. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi burada bir kayıt paneli oluşturdum. Altında kullanıcının resmi ve kullanıcı adı olsun. Yazdıkları da burada Twitter'daki gibi listelensin. Şimdi bunu nasıl yapabilirim? Öncelikle left'in altına bir tane resim oluşturuyorum. Ve bir tane örnek resim. Bu resmi kullanabilirim. Kopyaladım ve source kısmına yapıştırdım. Class olarak image circle diyorum. Ve genişlik olarak da altmış olsun. Gördüğünüz gibi resmi circle yaptık. Burada bir tane resim olacak. Bunun padding'ini style ile ve I D'si user image olsun. Ve burada diyelim ki I D'si user image olanın elementin padding'ini yirmi piksel yap. Pardon, margin'ini. Evet. otuz bile yapabiliriz. Resmin yanına da kayıt olan kişinin kullanıcı adını ekleyeceğim. Ve Sol taraf tamamlanmış olacak. Aşağıya iniyorum ve bir header ekliyorum. üç olsun. Kapattım bunu ve buraya bir username ekledim. Bu username'ler dinamik olacak ileride. Bu username'i sağ yukarıya alacağım. O yüzden buna bir I D belirliyorum. My username diye. Ve burada diyorum ki my username'in özellikleri mesela position absolute, left on piksel diyelim, bakalım ne olacak. Relative top iki nokta üst üste eksi yüz piksel. Şimdi yüz on yapalım ve bunu da doksan yapayım. Kullanıcı adını da ekledik. Sağ tarafta tweetler olacak demiştim. Onu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapalım. Bunu sekiz yüz yapayım ben. Ve right sağ taraftakine de normalde altı yüzdü, yedi yüz, sekiz yüz, iki yüz arttırdım. Bunun width'ini de iki yüz arttıracağım ve bunu üç yüzden beş yüze yükselteceğim. Şimdi yeniledim ve başarılı bir şekilde yükseltti sağ tarafın genişliğini. Şu anda hiçbir sorun yok. Burada tweetleri listeleyeceğim demiştim. Bunun için ne kullanacağım? Components kısmında Alerts. Geliyorum ve burada nasıl kullanıldığına bakıyorum. Alert, alert, success şu şekildeymiş. Right'ın içinde arkadaşlar div oluşturuyorum ve bunun class'ını da alert, alert, success diyorum ve div'i kapatıyorum. Hello yazalım bunun içine şimdilik ve yeniledim. Gördüğünüz gibi buradan yazdıklarımı şuraya yazıp tweetlediklerimi buraya ekleyecek ve bunu gerçek zamanlı olarak yapacak. Şimdi buradaki A S D'yi silebilirim ben. Ardından da tweetleri buraya atacak demiştim ya. On P B Q Hugs'ın altına bir tane daha input ekliyorum. Ve bunun I D'si ne olsun? Tweet olsun. Tweet. Şimdi class olarak form control diyorum ve tip olarak da text olduğunu belirtiyorum. Bunu belirttikten sonra son olarak altına Buton oluşturuyorum. I D'si sender olsun bunun. Ve tweet yazsın burada da. Şimdi yeniledim. Bunun class'ını btn nokta btn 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 warning olsun. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi btn warning. Bunu position'ın relative yapayım. Şuradan hemen style'la vereyim bunu da. Position relative iki, top iki nokta üst üste eksi yirmi piksel. Şimdi eksi seksen olsun. altmış en ideali. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Yukarıda dursun. Ve bunu center'la ortalıyorum. Şimdi tasarım hazır. Buradan yazdıklarımı tweet dediğimde buraya ekleyecek sağ tarafa ve bunu herkes gerçek zamanlı olarak görecek. Buradan da kayıt olabilecek kullanıcılar. Buradaki red channel'ı ve alert'ı siliyorum. H T M L ve C S S tasarımı bu kadardı arkadaşlar. Şunun section'ın top'ını yüz piksel değil de seksen piksel olarak değiştireyim. Diğer dersimizde de JavaScript kodlarını yazalım.